Buyurun. Tamam. Şimdi şu iki tane çiçeğin yanına geleyim ben. Biraz yaklaşayım. Ben de şu araya gireceğim. Şimdi. Şimdi. Ne dediniz? Kuşdili Festivali'ne hoş geldiniz Yüzlerce yıldır bu coğrafyada kendi gelenek ve göreneklerinize göre yaşıyor. Ve onları yaşatmak için mücadele ediyorsunuz daha nice binlerce yıl ve hatta sonsuza kadar bu coğrafyada var olmak ve kök salmak için tarihimize, inançlarımıza, töremize, gelenek ve göreneklerimize sahip çıkmamız ve onları gelecek nesillere aktarmamız gerekmektedir. Ben gelenek ve göreneklerinize, dilinize ve törenize sahip çıktığınız için hepinizi tebrik ediyorum. Bu festivalde emeği geçen tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. ve Hepinize saygılar sunuyorum. Yunus istik konuşamıyor ya. Sen hoş bulduk be. Peki bizim gelecek nesillerimiz o zaman bu de Fotoğraf çekilmek isteyen aşağı inceğim orada gelip çektirebilir çekinmeden. Şu ortayı boşaltabilir miyiz? Ben de geliyorum arkadaşlar. Rica etsem. Fark etmiyor, <laughs> etmiyor. Adı